Kocaeli Türkiye'nin en doğal şehirlerinden biri. Her anlamda, yani mükemmel doğal güzellikleri, coğrafi, topografik özellikleri haricinde kent konforu ve bu kadar büyük bir sanayi kentinin doğaya bu kadar içkin olması, bu kadar girift olması çok beklenen bir şey değil. Bu sergide onu da aynı zamanda vurgulamaya çalışıyoruz. Kocaeli'nin doğası da dünya çapında bir doğa diye.
Ben dünyanın birçok yerinde sergi yaptım. Bu benim 19. kişisel sergim. 9 adedi bunun yurt dışında ve her biri güzel mekanlarda yapıldı. Ancak burasının çok özel bir niteliği var. Burası bir dönüşüm sonrasında oluşmuş müthiş bir sanat merkezi. Hem bir sanat galerisi, hem bir sergi alanı, hem de sanatın üretildiği işliklerin bulunduğu, atölyelerin bulunduğu, kolektif olarak sanat yapıldığı bir yer. Dünyada görmüş olduğum işte sayılı güzel mekanlardan bir tanesi. Gerek yükseklik olarak, gerek ferahlık olarak, alan genişliği olarak çok eser sergilemeye uygun olması nedeniyle gerçekten Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni ülkemize böyle bir kültür ve sanat merkezi kazandırdıkları için tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Burası aynı zamanda bir endüstriyel miras. Endüstriyel mirasın dönüşümü açısından burada yapılan iş Türkiye çapında, Avrupa çapında, dünya çapında bir iş. Bu sergi salonu da öyle. 13,5 metrekare, yaklaşık 14 metrekarelik aktif yeşil alanıyla, bu güzel sanat merkezleriyle, sergi salonlarıyla sanatın da doğanın da iç içe buluştuğu güzel, yaşamaktan keyif alınacak bir şehir. Ve ben de bununla gerçekten gurur duyuyorum.